Basit olarak Avrupa Merkez Bankası ne yapıyor? Daha önce neden harekete geçti? Bu hareket etmesini gerektirecek koşullar nelerdi? Bu konular hakkında kısa bir özet hazırlamaya çalıştık. Faydalı olacağını umut ediyorum. Sunum planı Avrupa Merkez Bankası, yakın dönemdeki gelişmeler, Avrupa Merkez Bankası faizleri ne zaman artırır? Sonuç ve değerlendirme olmak üzere dört bölümden oluşuyor. Avrupa Merkez Bankası hatırlanacağı gibi yirmi iki Ocak tarihinde geniş kapsamlı bir varlık alım programı başlatma kararı almıştı. Avrupa Merkez Bankası mevcut durum itibariyle Eylül iki bin on altıya kadar aylık altmış milyar euro tutarında varlık alım programını sürdürmeye devam ediyor. Varlık alım programı kapsamında faizleri eksi sıfır nokta yirmiden büyük olan her hükümet tahvili Yunanistan hariç olmak üzere program kapsamında satın alınabiliyor. Buradaki eksi sıfır nokta yirmi eşiği ise Avrupa Merkez Bankası'nın mevduat faizinde uyguladığı eşik. Avrupa Merkez Bankası'na yatırılan mevduatlarda eksi sıfır nokta yirmi faiz uygulanıyor, negatif. Bu da daha fazla likiditenin Merkez Bankası'nda park etmesi yerine piyasaya enjekte olması amacıyla yapılmış bir aksiyondu. Gerekmesi durumunda varlık alım programının süresi ve kapsamı genişletilebilir Avrupa Merkez Bankası üyelerinin ifadelerine göre. Avrupa Merkez Bankası neden harekete geçti? Avrupa Merkez Bankası'nı harekete geçmeye iten ana etkenler nelerdi? Buna ilgili bir değerlendirmede bulunacak olursak, Avrupa'da yaşlı nüfus dolayısıyla harcamalar kanadı zayıf. Dolayısıyla iç taleple birlikte enflasyon yaratmakta güç. Oldukça zor bir durum. iki bin on dört yılının ikinci yarısında petrol fiyatlarının keskin bir şekilde düşmesi de hem enflasyonu hem enflasyon beklentilerini olumsuz etkiledi. Buradaki enflasyon beklentilerinin olumsuz etkilenmesi tüketicinin harcama yönündeki isteğini de olumsuz etkiliyor. Çünkü basit olarak ilerleyen dönemde mal ve hizmet fiyatlarının daha da düşeceğini düşünen piyasa katılımcıları harcamaktan geri durabiliyorlar. Pek çok Merkez Bankası da bozulan enflasyon beklentileri ve enflasyon dolayısıyla agresif önlemler almak durumunda kaldılar, parasal genişleme programları gibi.
Demografik yapı Avrupa açısından oldukça önemli bir durum. Demografik yapıdaki dönüşüm ve değişim süreci Avrupa'da bin dokuz yüz doksan yılına gel, yılındayken genç nüfusun oranı iki bin on beş yılına geldiğimize göre daha yüksekti. Demografik dönüşüm süreciyle birlikte nüfus yaşlanıyor. Yaşlı nüfusun toplam nüfus içindeki yüzdesi artıyor ve on beş altmış beş yaş arası nüfus aralığındaki kişi sayısı azalıyor. on beş altmış beş yaş arası çalışabilir nüfus olduğu için önemli. Buradaki kayıp ilerleyen dönem açısından istihdam piyasası izlemesi gereken bir durum. İstihdam piyasası açısından izlenmesi gereken bir durum. Nüfus yaşlandığı için de harcama isteği görece diğer ülkelere göre Avrupa'da daha düşük, Avrupa'nın genelinde. Petrol hatırlayacağınız gibi iki bin on dört yılının ikinci yarısından itibaren yüzde altmışa yakın düştü petrol fiyatları. Petrol fiyatlarının düşüşüyle birlikte petrol kaynaklı olarak bir dezenflasyon süreci görmeye başladık. Yani fiyatların düşme eğiliminde olduğu bir süreci gördük. Petrol kaynaklı dezenflasyonist baskıyı aşmak adına Avrupa Merkez Bankası harekete geçerek Euro'nun değer kaybetmesini, böylelikle de petrolün Euro fiyatı üzerinden enflasyon ithal etmeyi amaçladı. En azından petrol kaynaklı dezenflasyonist baskının etkisini hafifletmeye çalıştı bu hamlesiyle. Avrupa Merkez Bankası bilançosunu iki bin iki, iki bin on iki yılı seviyesine çıkarmak hedefiyle bilançoyu üç nokta bir trilyon euro seviyesine ulaştırmaya çalışıyor varlık alım programıyla. Varlık alım programına başlanan Ma-, May-, Mart iki bin on beşten bu yana bir nokta bir trilyon euro varlık alımı yapılarak hedefe ulaşmak için aksiyon alınmış durumda. Mart iki bin on beşten bu yana. Avrupa Merkez Bankası bilançosunu varlık alım programının başladığı tarihten bu yana büyütmeye devam ediyor. Turuncu renkle gösterilen sol eksende gö-, gördüğümüz, E C, sağ eksende gördüğümüz özür dilerim, E C B bilançosu üç nokta bir trilyon euro seviyesine doğru hareket etmeye çalışıyor. En azından E C B'nin hedefi bu. Mavi renkle gördüğümüz ise Yunan on yıllık tahvil faizi. Yunan on yıllık tahvil faizi ise Avrupa Merkez Bankası program, varlık alım programı kapsamında olmadığı için Yunan tahvil faizleri yükselmeye devam ediyor varlık alım programı başlamasına rağmen. Özetle şöyle söyleyebiliriz. Avrupa Merkez Bankası Yunanistan'ı kurtarmak dışında ne gerekirse yapıyor. Ne gerekirse ifadesini de Draghi'nin kullanmış olduğu iki bin on iki Eylül'ünde kullanmış olduğu ifadeyle bağdaştırabiliriz. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi Eylül iki bin on ikide gerek Euro'yu savunmak için ne gerekirse yapılacağını sözlü olarak taahhüt etmiş fakat hiçbir aksiyonda bulunmamıştı. Fakat sözlü yönlendirmesi bile oldukça etkili olmuştu güvenin tesis edilmesi açısından Euro bölgesinde. Haziran iki bin on beş itibariyle bilanço büyüklüğünün ulaştığı seviyeyi iki nokta dört trilyon euro olarak ifade edebiliriz. Hedef seviye üç nokta bir trilyon euro olmak üzere. Avrupa Merkez Bankası'nın gerek sözlü yönlendirme gerekse fiili aksiyon ile tüketicinin moral düzeyini yüksek tuttuğunu görüyoruz. Grafikte Euro bölgesi tüketici güveni gözüküyor. Açıkça yükseldiği, en azından yüksek kaldığı gözüküyor E C B desteğiyle. Diğer yandan Euro bölgesindeki Z E W ekonomik beklenti endeksinde de güçlü bir seyir görüyoruz. Kriz öncesi seviyeye göre iş dünyasının ekonomiye güveninin yüksek olduğunu ifade edebiliriz. E C B'nin de katkılarıyla. Diğer yandan E C B'nin esasen amaçlamış olduğu şey özel sektörde kredilerin artmasıydı. Şirketler kesimi kredi talep etmek konusunda daha cesaretsiz davranıyordu. İç talep zayıf olduğu için. Fakat varlık alım programıyla özel sektörün borcunun yükseldiğini görüyoruz. En azından kredi talebinin yükselmesi Avrupa, Avrupa adına iyi bir haber olarak değerlendirebiliriz bu, bu gelişmeyi. Diğer yandan enflasyon beklentileri ve tahvil piyasasındaki fiyatlamadan söz edebiliriz Almanya için. Burada beş yıllık forward break-even enflasyon oranı gösteriliyor. Bu rakam nedir? Bu rakam basit olarak enflasyon bekleyişlerinin tahvil piyasasındaki fiyatlamasını gösteriyor. Geniş kapsamlı parasal genişleme programı ile birlikte enflasyon beklentilerinin tahvil piyasasındaki fiyatlanmasındaki zayıflık en azından stabilize olmuş gözüküyor. Bu da Avrupa adına iyi bir haber olarak değerlendirilebilir. Bu grafikte ise ticaret ağırlıklı euro grafiği. Bölgenin en fazla ticaret yaptığı ülke kurlarına göre Euro'nun değeri gösteriliyor. Burada Euro'nun değer kaybettiğini, sonrasında Nisan'dan itibaren ticaret ağırlıklı olarak değer kazanmaya devam ettiğini görüyoruz. Kabul edilebilir bir seviye doksan altı yetmiş bir seviyesi E C B açısından. Yakın dönemdeki gelişmelerde oldukça önemli Avrupa Merkez Bankası'nın aksiyonları açısından pek çoğumuz yakından takip ediyoruz Yunanistan'daki gelişmeleri. Mevcut durumu şu şekilde tanımlayabiliriz. Petrol fiyatlarının iki bin on dört yılının ikinci yarısından itibaren belirgin şekilde gerilemesi dezenflasyonist baskı yarattı. Küresel dezenflasyon süreciyle birlikte merkez bankaları daha uzun süre genişlemeci kalmak durumunda kaldı. Basit olarak bunu söyleyebiliriz. Avrupa Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası ve diğer pek çok merkez bankası para politikasının gevşetilmesi yönünde adım attı. Petrol kaynaklı dezenflasyonist baskıyı aşmak adına. Petrol fiyatlarındaki düşüş ve beklenmeyen ani düşüş enflasyon beklentilerini ve enflasyonu oldukça etkiledi. Bu durum karşısında da merkez bankaları genişlemek yönünde tercihini kullandı. Avrupa'da enflasyon yaratma sorunsalı demografik yapı itibariyle de yaşanan bir sorun zaten zayıftı. Ancak petrol kaynaklı dezenflasyon baskısıyla birlikte enflasyonun yıllık bazda negatif bölgeye gerilediğini gördük. Avrupa Merkez Bankası'nın aksiyonuyla birlikte ve petrol fiyatlarının yeniden stabilize olmasıyla birlikte enflasyonun, manşet enflasyonun yükseldiğini görüyoruz. Piyasa katılımcılarının önemli bir kısmı iki bin on dört yılının ikinci yarısındaki geri çekilmenin petrol fiyatları açısından çok uzun süre boyunca devam edebileceğini, en azından petrol fiyatlarının yeniden yükselişe başlamayacağını düşünmekteydi. En azından enflasyon beklentileri yıl ortasına kadar yatay kalabilirdi. Bu denklem dahilinde de enflasyon gerilemeye devam edecek. Çoğu Merkez Bankası da likidite koşullarını gevşetmeye devam edecekti. Piyasaların da arzu ettiği bir durumdu bol likidite koşulları. Ancak petrolün yeniden yükselişe başlaması en azından Avrupa Merkez Bankası açısından senaryoyu değiştirmiş olabilir. Petrol kaynaklı dezenflasyonist baskının hafiflemesiyle birlikte Avrupa Merkez Bankası daha fazlasını yapmak durumunda olmayabilir. Burada da fiyatlamayı en net olarak Euro dolar paritesinde görüyoruz. Euro dolar paritesi daha da değer kaybetmek konusunda direnç gösteriyor. Buradaki en önemli etkenlerden birinin petrol kaynaklı dezenflasyon baskının hafiflemesi olarak ifade edebiliriz. Bu durumda Euro'nun daha fazla zayıflanması yönünde neden olmayabilir. Diğer yandan Haziran ayı Fed F O M C toplantısı sonrasında Fed Başkanı Janet Yellen'ın ifadeleri arasından aldığımız önemli bir ipucu vardı. Fed faizleri yirmi beş baz puan artıracak diye mekanik bir kural olmadığını ifade etmişti Fed Başkanı Janet Yellen. Fed'in faiz artışlarını daha küçük adımlarla yapacağı yönündeki fiyatlama Euro dolar paritesinde yukarı yönlü baskı yaratabilir. Yani Fed faizleri daha küçük adımlarla artıracaksa dolar daha yavaş bir hızla değer kazanabilir. Ancak daha yavaş bir hızla. Eskisi kadar, daha önce olduğu kadar yüksek bir hızla değer kazanmayabilir Euro dolar. Euro dolar paritesi de dolayısıyla olumlu etkilenebilir. Yukarı yönlü hareketler gerçekleştirebilir. Yakın dönemdeki gelişmelerden en önemlisi de Yunanistan'daki son gelişmeler ve Euro'dan çıkış tartışmaları. Esasen bir para biriminin değerini merkez bankalarının politikaları arasındaki farklılaşma tayin eder. Ancak yaşanan ekonomi politik gelişmelerde para birimleri üzerinde oynaklık yaratabilir. Euro'da oynaklığın yükselmesindeki ana etkeni yakın dönemde Yunanistan'daki son gelişmeler olarak ifade edebiliriz. Yunanistan'ın Euro'dan çıkışıyla birlikte İspanya, Portekiz gibi ülkelerde bu kervana katılır mı sorusu sorulmaya başladı. Yunanistan'ın çıkışının yaratacağı bulaşma etkisi ise iki bin on iki kadar yüksek görünmüyor çünkü Avrupa Merkez Bankası devrede. Burada nereden, neden bahsettiğimizi bir sonraki slaytta açıklamaya çalışacağım. Yunanistan kaynaklı endişelerin iki bin on iki kadar yüksek olmadığını görüyoruz. Grafikte İtalya, Almanya ve Portekiz tahvil faizlerinin Alman on yıllık tahvil faizinden farkı gösteriliyor. Son dönemde bir yükseliş var Yunanistan kaynaklı endişelerden ve E C B'nin daha fazlasını yapmayacağı yönünde beklentilerle birlikte. Ancak fiyatlamanın iki bin on iki kadar yüksek olmadığını açıkça grafikten görebiliyoruz. Özellikle Portekiz on yıllık tahvil faizi, Almanya on yıllık tahvil faizi farkında.
Bir diğer yandan dikkat çekilmesi gereken bir konu olarak ise Euro Breakup Index değerlendirmeye dahil görüyorum. Euro Breakup Index, Euro bölgesinin dağılma ihtimalini ölçen bir indeks. Piyasa katılımcıların katıldığı anketlerle birlikte Euro bölgesinin dağılacağını düşünenler ve birlikte devam edeceğini düşünenler ankete katılıyorlar. Onların anketlerinin toplulaştırılması sonucunda da şekildeki gibi bir grafik ortaya çıkıyor. Mavi renkle gösterilen grafikte çizgi Euro bölgesinin dağılma ihtimalini gösteriyor. Haziran itibariyle rakam yüzde kırk sekiz nokta dört seviyesine kadar yükselmiş durumda. Euro bölgesinin dağılma ihtimali. Ancak kırmızıyla gösterilen bulaşma endeksi iki bin on iki seviyesinin oldukça gerisinde. Burada açıkça şöyle bir yorum getirebiliriz bu duruma. Avrupa Merkez Bankası'nın devrede olması Yunanistan krizinin daha geniş coğrafyaları sirayet edeceği yönünde endişeleri hafifletiyor. Haziran iki bin on beş itibariyle ise Yunanistan'ın Euro'dan çıkış ihtimali yüzde kırk yedi nokta yedi olarak rapor ediliyor. Önceki rakam, önceki ay kırk nokta yedi seviyesindeydi bu ihtimal. Yunanistan kreditörlerin sunmuş olduğu kurtarma paketine beş Temmuz tarihli referandumda yüzde altmış bir ile hayır oyu kullanmıştı. Kurtarma paketine hayır demek Euro'ya hayır anlamına gelmiyor. Ancak Euro karşıtı sesler yükselebilir. Burada da Kasım'da yapılacak İspanya seçimleri önemli. Podemos'un güç kazanması durumunda Euro karşıtlığı kıta genelinde yükselebilir. Yunanistan Maliye Bakanı Varoufakis'in istifası ise kreditörle anlaşmanın daha olası ad-, olması adına pozitif bir adım. Referandumu Syriza'ya güven oyu olarak değerlendirebiliriz. Varoufakis'in istifası neden önemli? Varoufakis istifasının ardından sunmuş olduğu mektupla kendisi olmadan kreditörle anlaş, kreditörlerle yürütülen görüşmenin daha kolay olacağını ifade etmişti. Ve yerine gelen isim Tsakalos ise kreditörlerle yürütülen görüşmede müzakereleri yürüten bir isim ve bu nedenle Avrupa'nın da daha tercih ettiği bir isim Varoufakis'e göre. Varoufakis biraz daha aşırı fikirlere sahip, sert görüşlere sahip bir isim.
Yunanistan'daki borç takvimi oldukça önemli. Yakın dönemde konuşulacak konular arasında geliyor Yunanistan'ın. Özellikle yirmi Temmuz'da E C B'ye yaklaşık üç buçuk milyar euro tutarında yapacağı ödeme oldukça önemli. Açıkça görülüyor tabloda. Eğer ki bu ödeme gerçekleştirilmezse Yunan bankalarına sağ-, sağlanmış olan likidite desteği E L A hattı kesilebilir mi? Önemli bir soru işareti olarak duruyor. Çünkü mevcut durum itibariyle Yunan bankalarına kredi sağlayabilecek tek hat E L A. Yunanistan'daki temel sorunu pek çok faktöre dayandırabiliriz. Ancak dikkatimi çeken bir konu, Yunanistan'da genç nüfusta işsizlik oranının oldukça yüksek olduğu. Kreditörlerle görüşmede de önemli bir konu Yunanistan'daki emekli maaşları ve emeklilik durumu üzerine tartışmalardı. Syriza emekli maaşlarının düşürülmesini ve emekli maaşları üzerinde alınması gereken önlemlerin çoğuna karşı çıkıyordu şiddetle. Burada emekli maaşlarının önemli bir gelir kaynağı olduğu gerçeğinin bir sonucu. Avrupa Merkez Bankası faizleri ne, ne zaman artırır konusuna gelecek olursak ise, aslında şu anda piyasada Avrupa Merkez Bankası'nın faizleri ne zaman artıracağı yönünde bir tartışma yapılmıyor. Çünkü diğer gelişmeler, ekonomi politik gelişmeler bu süreci ne zaman olacağı konusunda düşünmekten geri durmamıza neden oluyor. Çıkış programı Fed'in uyguladığına benzer olarak birinci aşama varlık alım hızının azaltılması, ikinci aşama varlık alımının tamamlanması, üçüncü aşama faiz artırımı, dördüncü aşama ise bilançonun küçültülmesi yönünde olabilir. Resmi bir çıkış programı sunulmuş olmasa bile bu şekilde ifade edebiliriz. Piyasa katılımcılarının beklentileri iki bin on beş Ekim'den sonra varlık programının hızının azaltılmaya başlanacağı yönünde. Diğer yandan ise Eylül iki bin on altıda varlık alım programı tamamlanabilir. En azından E C B'nin taahhüt ettiği tarih bu yönde şu ana kadar. Avrupa Merkez Bankası faizleri ne zaman artırır sorusuna kırk beş ekonomistin katılımıyla on altı yirmi üç Nisan tarihinde bir anket düzenlenmişti. Ekim iki bin on beşte varlık alım programına başlanabileceğini düşünen piyasa katılımcıları var. Ancak piyasa katılımcılarının önemli bir kısmı Ekim iki bin on altıya, yani iki bin on altı yılının son çeyreğine varlık alım programının tamamlanacağı tarih olarak bakıyor. Piyasa katılımcıların önemli bir kısmı varlık alım programının Eylül iki bin on altıda sonlanacağını düşünüyor. Varlık alım programının hızının azaltılması aşaması ise Ekim iki bin on beş sonrasında başlanabilir. Euro bölgesinde enflasyonun iki bin on altı yazından önce istenen patikaya girmesi durumunda varlık alım programının hızının azaltılması aşamasına geçilebilir. Faizlerin artırılacağı zaman dilimi dönem itibariyle bir bilinmez şu an için en azından. Özetle sonuç bölümüne geldiğimizde Avrupa Merkez Bankası genişlerken F E D sıkılaşırsa teorik olarak Euro dolar karşısında değer kaybetmeli. Yakın döneme kadar da bu denklemin geçerli olduğunu gördük. Son dönemde herkes fikren ve fiilen dolar tarafında pozisyon almaktaydı. Ve Euro dolar paritesi oldukça geri çekilmişti. Ancak E C B'nin daha fazlasını yapmak durumunda kalmaması durumunda denklem öyle olmayabilir. Petrol fiyatlarının hızla toparlanmasıyla birlikte enflasyon beklentileri yükseliyor ve F E D sıkılaşırken E C B'de bir noktadan daha temkinli genişleme yönüne doğru kayabilir. E C B'nin daha temkinli genişleme, Fed'in sıkılaşma yönünde olduğu denklem Euro dolar paritesinin en azından dengeli kalmasını sağlayabilir. Yani daha fazla değer kaybetmesi yönünde engel teşkil edebilir. Unutulmamalı ki F E D gibi E C B de çıkış süreci adına adım atmaya er ya da geç başlayabilir. E C B öncelikle varlık alım programının hızını azaltabilir. Sonrasında ise varlık alım programını durdurabilir. Daha sonra ise yeni bir tartışma konumuz olacak. E C B faizleri ne zaman artırır? E C B'nin faiz artırım süreci Fed'in faiz artırım sürecinden farklı olarak Türkiye adına daha pozitif sonuçlar içerebilir. E C B çıkış sürecinde Euro'nun değer kazanması Türkiye'nin önemli bir ihracat pazarı olan Euro bölgesi açısından Türkiye'nin bundan fırsatla çıkmasına sebep olabilir. Görünen o ki açıkça Avrupa Merkez Bankası'nın adımları da yakın geleceğin önemli konularından biri olacak. Sunumumuzu basit olarak bu noktada noktalayabiliriz. Sizlerden gelen sorulara cevap vermeye çalışacağım.
Yunanistan'ın Euro'dan çıkmayacağı yönünde bir katılımcımızın görüşü olmuş. Yunanistan'ın Euro'dan çıkışı zaten mevcut sistem itibariyle Euro'dan çıkış için bir mekanizma olmadığı için şu anda oldukça güç bir durum. Borçların yapılandırması hususunda ise pek çok adım atılacağı bekleniyor Yunanistan adına. Yunanistan'da yeni müzakere ekibinin, yani Varoufakis sonrasında uzlaşmanın daha olası olması pozitif bir unsur olarak değerlendirilebilir. Euro'daki oynaklık anlaşma sağlanana kadar sürebilir. Ancak Yunanistan riskinin stabilize olmasıyla birlikte, ortadan kalkmasıyla birlikte, en azından fiyatların doygunluğa ulaşmasıyla birlikte Euro dolar paritesinin de en azından oynaklığın düşebileceği bir ortam görebiliriz. E, dilerseniz sizlerden daha fazla e, soru alabilirim. E, eğer ki sorunuz yoksa eğitimlerimiz ve webinarlarımız sizlerden gelen talepler doğrultusunda devam edecek. Konuyla ilgili olarak hem eğitim İstanbul Levent Şube'de gerçekleştirilen eğitimlerimize katılmak için hem de webinarlarımıza katılmak için Aysun Hanım'la irtibata geçebilirsiniz Levent Şube'den. Kısaca benim söyleyeceklerim bu kadar. Avrupa Merkez Bankası'nın atacağı adımlar da piyasaların geneli açısından oldukça önemli olacak. Fed'le birlikte. Yakından izlemeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki webinarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.